Merhaba arkadaşlar, Oto Rüzgarı kanalından hepinize selamlar. Bugün bir drag yarışıyla karşınızdayız.
Bir tarafta elektrikli otomobil dünyasında adından oldukça söz ettiren elektriğin ani gücü Kia E V altı, diğer tarafta ise içten yanmalı benzinli motorun güçlü temsilcisi Omoda beş.
Anlamadığım bir şey var. Geçileceğini bile bile niye böyle bir şeye giriştin?
Geçileceğini bile... <laughs> Güzel, güzel. Yani e, sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz.
Şimdi
Evet. Hiç bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şansın yok. Hiçbir şekilde.
yanlış arabamı seçtim diyorsun yani.
Sen en başta yanlışı yaptın. Bana meydan okuyarak.
Şimdi arkadaşlar, e, sıfır yüz değerleri birbirine en yakın iki otomobili bulmaya çalıştık. Omoda beş yüz seksen üç beygir sıfır yüzü sekiz nokta altı saniye, Kia E V altı ise sekiz nokta yedi saniye. Yani birbirine oldukça yakın değerler. Ee, tek avantajım kalkışta ani bir hızlanmam.
Ya şanzımanın olmaması bir avantajım var.
Evet.
Arkadan itişli bir otomobile sahipsin.
Evet. Sen biraz patinaja düşebilirsin belki.
Ee, teknik verilerini zaten araçların paylaşacağız. Ee, sadece burada şunu söyleyebilirim. Ağırlık olarak hafif olduğum için e, bir adım öndeyim.
Şimdi maksimum hızda zaten tartışmıyoruz.
Onu tartışmıyoruz. Bize sıfır yüzü önemli.
Sen çok daha hızlısın. Ee, sıfır yüzde ben kalkışta seni alırım diye düşünüyorum.
Güzel. Güzel.
Şimdi bunu bir
İddialı, iddialı olman hoşuma gitti. Saracak.
Bunu, bunu birkaç kere deneyeceğiz bu arada. Ee, şimdi tek seferde olmasın, bir hata olur.
Hiç sorun değil.
İşte kalkamadım.
Tabii çok geçeyim, fazla geçeyim. iki üç sefer geçeyim isterim yani.
Tabii canım. Şimdi hayır hayır o değil. Bahanelere sığınma diye söylüyorum. Hani birincide işte ben patinaja düştüm, işte kavrama yapamadım, debriyaj işte kavramadı, ne bileyim işte şöyle oldu böyle oldu olmasın.
Anlıyorum. Tabii.
Ee, o yüzden bunu birkaç kere çekmemiz lazım.
Kesinlikle. O zevki birkaç kere yaşamak istiyorum. Ama ilk yarıştan sonra abi bırakma lütfen. Yani ikinci ve üçüncü videoya gerek yok. Geçemem zaten demeni istemiyorum.
Ha yok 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 öyle bir şey olmayacak. Öyle bir şey olmayacak, hiç merak etme. Tahmin ediyorum ilk videoda bu neticeyi alacağız biz. Yani hani o konuda bir şeyimiz yok.
Güzel, güzel. Bunun farkında olman hoşuma gitti.
<laughs> Yok, senin değil benim.
Vallahi arkadaşlar güzel, keyifli bir video olacağına eminim. İstersen abi video içeriği hakkında bir bilgi verelim.
Evet.
Neler olacak bu videoda? Nasıl başlayacağız? Nasıl bitireceğiz?
Ee, bu videoda bir sıfır yüz denemesi yapacağız. Sıfırdan yüze araçların hangisinin daha erken ulaştığını burada deneyeceğiz. Daha sonrasında da bir yüzden sıfıra bir fren testimiz olacak. Burada da e, araçların hangisinin daha iyi, daha kısa mesafede durduğunu gözlemleyeceğiz. Bu arada Chery'nin üzerinde fabrikasyon Çin malı lastikler olduğunu da belirtelim. Bu aracın üzerinde Continental lastikler. Aslında e, hayır, adaletsizlik yok.
Farklı segmentteler aslında.
İkisi de fabrikasyon lastik.
Evet, evet. O, o konuda herhangi bir şekilde araçlarda oynama yapılmadı.
Yani fabrikasyon lastik. Yok, fabrikasyon.
Orijinal.
Seninki de fabrikasyon, bu da fabrikasyon. Bir de ona bakacağız. Ağırlığın etkisiyle belki daha erken de durabilir, yere daha iyi de basabilir veyahut da ağırlığın etkisiyle daha ileri de gidebilir, duramayabilir. O, o konuda
Ya fren konusunda çok iddialı değilim.
Ama e,
Şimdi hocam, e, sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz.
kalkışta şansın yok.
<laughs>
Görüşeceğiz, görüşeceğiz. <laughs>
Oğlum. Şimdi e, Omoda beşin teknik verilerini alalım senden.
Omoda beş bin dört yüz yirmi üç kilo, sıfır yüzü sekiz nokta altı saniye, ayrıca iki yüz doksan Newton metre torka sahip.
Hı hı. yüz seksen üç beygir gücünde.
Evet.
E, Kia E V altı da iki bin otuz beş kilogram ağırlığında, yüz yetmiş beygir ve üç yüz elli Newton metre tork. Orada seni tokatlayacak olan şey aslında tork.
Ya e,
Kalkışta seni ezecek olan tork.
ben e, evladıma güveniyorum.
İnşallah evlat acısı yaşamazsın.
<laughs> Sen rahat ol. <laughs> Vallahi şimdi az önce şekil falan da yaptık ama e, şanzıman avantajı var. Tork avantajı var. Ya ben güveniyorum ya. Kesin kesin geçerim abi. Kafamda bazı soru işaretleri var ama yok. Geçerim. Net, netim yani. Kesin geçerim.
<laughs> Yani şimdi ağır da bir otomobil. Şimdi otomobilin ağırlığı beni biraz korkutuyor. Yoksa ben bunu tokatlarım. Bu üç yüz elli Newton metre tork var arabada da. İşte bir işte ağırlık dezavantaj. Kalkışta alırsam daha sonrasında da zaten o beni geçemeden bitiririm gibi geliyor. Alırım, alırım, alırım. Almam lazım. <laughs> Çünkü almam lazım. Ee, bu meydan okumayı kabul ettik çünkü bir kere. Mecbur almalıyız abi. Alırız, alırız. Başlayalım mı?
Dilersen başlayalım.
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 <laughs> Ya.
Güzel kalktık, güzel kalktık, güzel kalktık. Omoda hadi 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 hadi. Yürü be oğlum, yürü be oğlum, yürü be oğlum.
Yok, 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 yok. Azıcık böyle.
Hazırız.
Ananı
Abi böyle şeyler yapmana gerek yok.
geri vites demiş ya.
<laughs> Bunu kesinlikle koyalım.
Bir torpil var orada sanki, o nazileri gel falan.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, yine güzel kalkamadık ama olsun, güzel, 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 güzel. Hadi Omoda, hadi Omoda, hadi Omoda.
Boşuna zorlama.
Yapma be Omoda, yapma be Omoda.
Yüz ve sen yoksun.
Yani çok geç kalktın ya.
Aynen. Kalkışa biraz daha dikkat etmek lazım.
Bir gaz vereyim.
Ya abi.
Ortaya bir gaz vereyim de.
Abi.
Arabayı birazcık doldur, tamam mı?
Abi hiç şansı yok ki. Doldursa ne olur?
Doldur abi, doldur sen.
Güzel.
Hazır mısınız?
Hazır.
Hazırız. Geç kalktık yine, geç kalktık yine, geç kalktık.
Hiç şansın yok. Hiç şansın yok.
Oy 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 oy. Şimdi kanki ben senden ağırım ya.
Tabii canım.
Onun etkisi var.
Kesin. Şimdi fren testi. Evet, şöyle sabitledik.
Hadi bakalım Omoda geçersin. Evet, işte bu. Balata kokusu desen var, şanzıman desen var, her masada var. Bu arabanın teker niye böyle oldu?
Şimdi abi ya olur öyle. Ne demişti abi bu arkadaş videodan önce?
Abi ee, şöyle bir şey var, tamam.
Hı. Duygularınızı alayım.
E, duyguları şöyle ifade edeyim sana. Umduğumdan kötü oldu.
Şimdi evladın hakkında yorumlarını alayım.
Evlat candır ya.
Evlat.
Biraz üzdü beni vites atarken ama.
Hmm. Bir fan sesi falan geldi orada hafif böyle bir.
Abi araba bütün ikaz ışıklarını yaktı. Ne fanı, sen fandan bahsediyorsun. Şanzımanı arızası verdi.
Şimdi hocam demek ki kağıt üzerinde yazan değerlere çok bakmamak lazım. Şimdi sekiz nokta altı dedin, sekiz nokta yedi dedik.
Ya çok
Ee, baktığın zaman şimdi maksimum hızla beni geçiyorsun bu arada. Veyahut da bak yüzden sonra yani hafifliğin sana vermiş olduğu avantajla sen yine geçiyorsun.
sana nazik davrandım. Çünkü sonuç itibariyle bu bir C S U V, bu D S U V. Bu bunun abisi.
Hmm. E- evet.
Yani saygısızlık yapmak istemedik.
Hatır ettim diyorsun.
Evet. Yaşça da benden büyüksün.
Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi hiçbir şey göründüğü gibi değilmiş.
Evet. Omoda daha güven veriyor.
Kime?
Ama Kia daha iyi gidiyor arkadaşlar.
Kim, kime göre güven veriyor hocam?
Sürücüsüne. Daha iyi durdum.
Daha iyi durdun abi.
Evet, daha güven veriyor.
Elektrikli abi, elektrikli. Gözünü seveyim.
Ne oluyor elektrikli?
Batar, batarya var. Batarya.
Abi sabit hızla gitmedik mi sonuç itibariyle?
seksen kilometre hızla denedik bu arada fren testini.
Evet.
Bir fark attım bana.
Evet.
Ee, o da araba yeni diye ama. Daha frenlere alışmamış.
Bak burada şu, şunu da göz ardı etmeyelim arkadaşlar. Benim aracın lastikleri bitmeye yakın, on yedi binde araç. Ee, on, o yüzden e, kalkışta da beni aldı.
Şimdi
Şakası bir yana şu oldu abi. E, sonuç itibariyle turbonun milisaniyelik bir şey de olsa aracın turboyu doldurması, işte vites atması, vites geçişleri falan, orada ciddi fark yedik yani.
tabii tabii turbonun dolması zaten. Evet evet. Vites, vites geçişlerinde e, biraz şey oldu. Ben daha önceki denemelerimizde sana da söyledim. Senin teker dönmeye başlayınca ben basıyordum. Çünkü biliyorum hani ben hemen kalkabilirim diye. Sen burada şimdi Aynı anda işaret gelince bize sen sen bu koku ne?
Evet. Kalkışta ben geride kalıyorum.
<laughs>
İkisinden de geliyor <laughs> olabilir.
Kavrama senin kavrama e, yapana kadar işte turbo dolana kadar falan bir gecikme oldu orada. Yoksa kalktıktan sonra güzel gidiyor bu arada.
Güzeldi ama keyifliydi.
Ama arkamdan böyle bir ses geliyor böyle vun vun ama hep arkadan geliyordu o ses böyle. Hani
Ya o şimdi o yüze kadar arkadan geliyor olabilir. yüz, yüz elli, yüz seksen de onu önünde görebilirsin.
güzel bir e, karşılaştırmaydı bugün arkadaşlar.
Evet.
Elektrikliyle benzin.
Biz çok keyif aldık. Umarım siz de keyif alırsınız. Ben videonun başında çok keyif alacağım, daha ayrı bir keyif alacağımı söylemiştim. Yani pek umduğumuz gibi olmasa da <laughs> güzeldi, keyifliydi.
Bugün de bu test videosuyla karşınızdaydık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.